Düşünmediğimiz konu yok ya. Bütün konular aklımıza geliyor. Aman ya Rabbi. İnternette gördüklerinden, efendim haberlerden, açık oturumlardan her şey sanki İçişleri Bakanı gibi. He? İşte meyve suyu rica edeceğim arkadaşlar. Şekerim düşüyor, seksene düşmüş. Aşağı doğru gidiyor, Allah muhafaza. Birazdan ne konuşacağımı bilmem. Yanlış bir şey konuşursam canlı yayındayız. Özür dilerim. Şeker düşerse beyne kan gitmez. Glikoz gitmeyince beyin çalışmaz. Beyin çalışmayınca da sizle uğraşamayız yani. Onun için kusura bakmayın, sapıtabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Yoksa hayatta su bile içmem beş saat konuşsam. Şeker düşmüş. Ötüyor ötüyor, ne diyorum? Kırmızı alarm. Yok ne gülüyorsunuz? Al canlı yayın çek al. Al buradan çek göster hani kameraya. Zoom et. Aa, size mi uyduracağım bir meyve suyu içeyim diye ya? seksen üç diyor, daha da gidiş gösteriyor. Ok dibe gidiyor yani. on dakika sonra hepten kafa gider. Bismillahirrahmanirrahim. Benim hayatım pilli gibi. Devam. Devamlı böyle. Elhamdülillah Rabbil alemin. Salli ala seyyidina Muhammed. Ve ala alihi sahbihi. Gördüler mi? He? Ha işte makine burada.